Büfesine giren grup tarafından bıçaklanınca alkol şişelerini peş peşe fırlatıp saldırganları yere sermişti. Fenomene dönüşen tekelci Ahmet abiden acı haber geldi.
Burada olmaz. Aga.
Attığı alkol şişeleriyle hepsini tek tek yere serdi. Fenomen tekelci Ahmet abi hayatını kaybetti.
Abi ne yapıyorsunuz?
Atışlarım süper. Yaralı yıktım.
on üç yıl önceydi. Eskişehir'de büfe işleten Ahmet Yılmaz'ın iş yerine giren bir grup sorun çıkardı.
Şu içkiyi bırak. Çık dışarı. Çık dışarı. Bırak seni. Çık dışarı.
Bende para var, para.
Dedim komşuma yardıma gideyim.
Yılmaz arbedede bıçaklandı ama pes etmedi. Peş peşe alkol şişelerini fırlattı, dördünü de yere serdi.
Burada olmaz. Aga.
Ben de kendimi savundum orada.
Yere düşen adamlar hızla kalkıp kaçtı. Görüntüler sosyal medyada yayınlanınca o da sosyal medya fenomenine dönüştü.
Polis ara, polisi. Parasını vereceğim.
Giderek ünlendi, seçimlere katılıp altı yüz kırk bir oy aldı.
Oyunuzu bana verin arkadaş.
Tekelci Ahmet abi lakaplı fenomen kırk sekiz yaşında amansız hastalığa yakalanıp hayatını kaybedince sevenleri yasa boğuldu.
Ben ne diyorum Okan Bey? Ben neysem hani oyum hani yokluğu görmüş, varlığı görmüş. Bak hepsini görmüş insanım.